Canlarım merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün başka bir yerdeyiz. Bugün bir ferah bir yerdeyiz. Neredeyiz? Sitenin altındayız. Ve ne yapıyorum? Mavi tostosumu yıkıyorum. Size hiç arabamı göstermemiştim. Ya arabam dediğim eğitim masraflarım için alınmış bir araba. Ama şu an kullanıyorum yani. Bugün dedim ki aslan yattığı yerden belli olur. Sonra aslanın eşi de aslandır dedim. Sonra birkaç bir şey daha dedim ve arabayı temizlemeye karar verdim. Hadi birlikte arabayı temizleyelim. Şey var bak. Sleepy'nin şu yeni çıkardıkları şey var ya, o var. Onunla ilk önce koltukları ve iç tarafı sileceğim. İlk önce böyle bu tarafları siliyoruz böyle. Elimizdeki bez buralara zarar vermeyecek bir bez. Direksiyondur, ara yerlerdir, her tarafı sileceğiz. İçten fethediyoruz kaleyi. Bu kadar. Bakın size <laughs> Twitch adımı yazdım buraya. Böyle eski halini göstereyim. Bayağı leş halde. Bir de yani her ay yıkatıyoruz normalde. Ama yıkama paraları da Marina'da yani iki yüz elli lira mı olmuş, ne olmuş, üç yüz lira mı olmuş hatırlamıyorum. Neyse ne. Ee, dışına daha başlamadım. İçine başladım. Bakın şuralara bakın. Bu arada bunları annem yaptı. Ben yapmadım. Ay şuranın pisliğine, tozuna falan bakın. Gördük değil mi?
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
Sağ ol, sorman yeter.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, iyi günler. Bu arada ilk araba yıkamam. Hani yanlış bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ya ilk dedim tek başıma ilk. Hep yanında biri varken yıkam. Daha rahatlatıcı video gibi oluyor. Gelin yakına. Ay arabadan radyoyu açtım, inşallah şarkı gelmiyordur. Şarkı gelirse telifi yedim. İlk önce camları hallediyorum, sonra kaportayı. Kız sizi unuttum ya ben. Aba iyice hasta olduk. Heh. Yıllar eskimiş. Benden göremiyorsunuz ki. Heh. Yani araba yıkamadık da demeyiz. Her şeyi birlikte yapıyoruz, farkında mısın? <laughs> Bu arada böyle değişik yemek tarifleri falan bulursanız ve yorumlarda belirtirseniz onları yapmayı deneyebilirim. Uy, o şarkıyı dinlemem lazım şu anda.
Canım beni gerçekten yanlış anladın. Biliyorsun da hoşlanmıyor. E, haklıyım.
Arka camımızı da hallettik. Dede geliyormuş. Korktum lan.
Beşe basacağım direkt. Beşe, zile basacağım.
Şimdi çok gelen giden oluyor. O yüzden ben temizliğe geçiyorum. Bir de şu an saçıma bak, sıçana dönmüşüm. Bu görüntüleri vermeyeyim YouTube'a. Hadi görüşürüz. Burada bezimi temizliyorum. <laughs> Ay şey mi yapsam, sadece önümü temizlesem <laughs> çok yoruldum. Büyük ihtimal videoda duyacağınız birkaç ses olacak. Bunlardan bir tanesi bizim kapıcının sesi, tamam mı? Bence o kapıcı bir ara Müge Anlı'ya çıkacak. Ya fail olarak ya işte mazlum olarak, ama çıkacak. Öyle bir adam, bilmiyorum. Protez tırnaklarıma bakın, içleri kirlendi. Ay. Normalde ben bir de bugün ben yapmışım. Hayatta elimi kirletmem yani normalde. Ama anneciğimin doğum günü geliyor. Anneciğimi doğum gününde temiz arabayla göndermeyelim mi? Gönderelim. Şimdi benim annem boyu bir altmış. Normalde üst tarafı göremez ama olsun. Ben görüyorum. Hani silmesem olur muydu acaba? Olur gibi. Ay arabanın eli yüzü açıldı. Ne? Şimdi şarjım bitiyor canlarım. Arabanın son halini çekerim. Şu an kapatmak durumundayım. Görüşürüz. Merhaba. Sağ olun. <laughs> E bitti bu. Bana bebek gibi oldu he. Şimdi bir de şununla geçeceğim üstlerinden. Ay nasıl parlıyor. Benim cildim böyle parlamıyor. Eşek. Kapan kız. Son olarak şuradaki kirli suyu lastiklere dökeceğiz. Tamamdır. Ay şu anki halime bakar mısın? Elim. <laughs> Bak minnoş tırnaklarım gitti. Diğer elimi göstermem lazım. Neyse. Bak içleri hep kipkir oldu. Konuşamıyorum. Çok pisim şu an. Ama annemiz için değer. Annemizin mutluluğu için ufak bir bedel. Bakın bu Çiko, Çiko'yla tanışın. Bu arada akşama saçımı full kıvırcık yapmayı düşünüyorum. Saçım fazla kısa değil. Şöyle uzun bir saç. Ve nasıl kıvırcık yapacağım biliyor musunuz? Kerimcan Durmaz'ın Samet'i var ya, onunki gibi yapacağım. Neden bilmiyorum. Belki yakışmayacak büyük ihtimal ama deneyelim ve görelim.
Oğlum video çekiyor bu.
Benim adım neydi ama?
Kanka Erenay Çukurova Üniversitesi'nde okuyorsun.
Benim adım Erenay.
Sen Çukurova <laughs> Çanakkale
Nerede okuyorum?
Yok yok, o başka biri.
Üniversitesi'nde okuyorsun.
Ben şey e,
Ben şey,
Sahiplerini bekliyorum.
Hakkari Üniversitesi Otizmle Eşik Tüccarlığı Fakültesi mezunu.
ben meyve suyuyum.
Ne oldu ya? E, format mühendisliği.
Eşekleri severim.
İşte öyle bir şeyler okuyorum ben. Yani okuyor gibiyim.
Annene selam söyle. Hepsi araba.
Buradan çıkınca
Oğlum öyle bir sipariş açtım ki Allah çarpsın hala kırmızı.
Suriye döneri yemeği yiyeceğiz. Şimdi ben Suriye dönercisi dedim ama beni linçlediler. Arap dönercisiymiş. Özel, normal Antakya değil mi? Sadece sarımsağı bol.
Yok. Her şey farklı.
Her şey farklı.
Her şey farklı.
Şavurma diye geçiyor bu.
Şavurma diye geçiyor. Başka bilgi var mı?
Yok bu kadar.
Yedikten sonra muhtemelen aynen ama yağlı.
Mükemmel bir şekilde doyacaksın.
Siyah mı?
Yağlı kanka.
Ne ya?
İçine tavuk, tavuk, patates
<laughs> Ne ya?
Ne yağ olduğu henüz keşfedilmedi.
kızartması.
Ustaların saç, saçlarının yağları ekleniyor içine.
Allah Allah. Onu dedim bak canım çekti bak. Bakın şura.
on liram kapanmış oldu.
Erenay.
Efendim?
Ortama bak.
Ortam fena söylüyor. Şadırvan nerede?
Şadırvan nerede kanka?
Çektin mi?
Çektim.
Şadırvan değil. Şadırvan değil miydi?
Dönerde şurada bir
Neydi kanka?
Girdiğimiz inanılmaz bir baharat ve yağ kokusu karşıladı bizi. Ne yiyeceğiz? Şadırvan yiyeceğiz.
Şadırvan.
Anneanneme de paket yaptıracağım.
Kanka şunlardan bak, dürümler burada var sadece.
Anneannene paket yaptıracağına emin misin?
Şurada tavuklar pişiyor.
Süper delicious.
Şurada döner var. Burada Erenay var. Işıklar yaklaşık kırmızı mavi.
Ben bir şey yapmıyorum.
Gökdeniz telefonunu göster. Oy.
Yurt dışı hangi ülkeden geldiği bilinmiyor. Hello everybody, ahkadek. En sevdiğimiz yemek lahmalavarka. Kapat.
Diyorum da bizi buradan kovacaklar.
Babam biliyordur kardeş bak.
Canımın içi demek.
İkidir buradan geçiyorlar, tip tip bakıyorlar.
Ah kadeh mi?
Ahkadek.
Ahut kader ki. Şöyle bir şey geldi. Şurada ekmek var. Şu döner, tavuk, turp, salatalık, havuç, toz.
El yiyoruz.
Elle mi yiyoruz?
Sağ ol ablam.
Kesin yemedi bekleyin. Abi dedim o kadar da değil ya. Ketçap ben istedim bari.
Tamam sen ye.
Yok sen yiyebilirsin sen. Soslar mükemmel. Ha. Benim milletvekili yazdı.
Tarçın var bunda.
Neydi? Bilmiyorum.
Tarçınlı arkadaşlar.
İçişleri Bakanı. Kanka çok güzel ya.
Şey biliyor musunuz? Starbucks'ta chai latte var.
Hı hı.
Onu tavuklu halini düşünün. Bu.
Ha ciddi ben.
Pardon. Bize söylüyor sandım. Bu ne abi?
Ama güzel.
Bu tabak yüz lira.
Bu tabak yüz lira. Değer mi? Değer. Ben kapatıyorum. Ekmekleri de çok güzel bu arada.
O soslu ekmek.
Soslu ekmekmiş. Oha.
Şavarma. Hemen telefon çalıyor. Bu şimdi buraya yaklaştır. Ad- adamın taştı amına koyayım yemeği.
Gördüğünüz tabak yüz beş liraydı. Ve kasada kart geçmiyordu. O yüzden bizimkini Gökdeniz ödedi. Ee, Aslan kırıyor. Neyse. Kaç veriyorsunuz? Ben bu arada on üzerinden dört buçuktan beş.
Dört buçuktan beş.
Siz?
Bak döner daha sıcak gelseydi ben altı yedi verirdim.
Dokuz verirdim.
Sesiniz duyulmaz şu an.
Döner daha sıcak gelse altı yedi verilir. Ama soğuk geldi.
Ben beş veriyorum.
Evet.
Patates de bayat gibiydi biraz.
Ben çok yemedim ya zaten.
Patates bayattı bu arada.
Ağırdı bu arada ve çok baharat, tarçın.
O içindeki mayonezlere beni öldürdü ya.
Denemiş olduk.
Safran da vardı bence.
Gitmeden acaba iki dakika bekleme imkanımız var mı ya?
Tamam.
Niye?
Hello. Ben banyo yaptım, saçlarımı da kuruttum. Şimdi size nasıl böyle kıvır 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 yaptığımı anlatacağım. İlk önce saçlarımızı tarıyoruz.
Sonra ikiye eşit bir şekilde ayırıyoruz. Bir tane çorap lazım. Bir de iki tane toka. Gerek var. Evet var. Şunu koydum buraya. Bağladım. Şu açık kısmı aşağı gelecek şekilde. Sonra saçı alıyorum ve doluyorum. Dola dola dola. Doladık ya. Ucuna geldik. Bakın ucu burada. Sonra bunu böyle yapıyorum. Sonra bu açık olan kısmı geçiriyorum. Böyle şey oluyor. Hop. Tutuyor. Aynısını bu tarafa da yapıp geliyorum. Bakın böyleyiz. Bu yirmi dört, ay yirmi dört saat ne be? Uyuyacağım, uyanacağım ve saçımı açacağım. Açarken birlikteyiz. Günaydın, günaydın, günaydın. Ne yapıyorsunuz? Şimdi uyandım. Balkonun ışığı güzelliği, balkona geldim. Bu arada uyuyamadım. Kafam aşırı rahatsız ve elim soğan kokuyor. Dün çiğ köfte <laughs> yaptım çünkü. Onu da çekmek isterdim ama çok elim kirliydi yani, o yüzden çekemedim. Sizi nereye koyayım? Sizi şuraya koyayım. Abi uyumak zor ya. Yani dümdüz yatacaksan yatabilirsin ama hani hafif sola hafif sağa döneceksen şu an kafam ağrıyor. Aşırı ağrıyor.
Ay. Bu arada on dakika sonra şeye gideceğim derse. Ay. Hızlıca. Ay. Ay. Oha. Saçımı halledip geliyorum. Biraz dağıtacağım.
Okey. Bu arada sizle konuşmak istediğim bir mesele var. Şimdi her TikTok videomun altına abla M S Ö'yü dene, abla M S Ö'ye git, abla sana çok yakışır. Canlarım, benim için her şeyin en iyisini düşündüğünüzü biliyorum. Ben de sizin için her şeyleri düşünüyorum çünkü. M S Ö'yü deneyeceğim. Sınava da gireceğim, mülakatlara da gideceğim. Ama kazanacağımı düşünmüyorum. Hani belimdeki eğriliğin derecesi ciddi bir derece. Yani kolay kolay sıfıra indirilebilecek bir şey değil. Şöyle alalım.
O yüzden hani gideceğim. Mülakatlara da gideceğim. Size orada güzel güzel videolar da çekeceğim. Ama kazanamam diye tahmin ediyorum. Biraz da gerçekçi olalım. Hayal falan bir tarafa da. Hani her TikTok videomun altında bu yorumu fix gördüğüm için size konuşmak istedim. Yoksa tabii ki tüm dileklerinize, tüm isteklerinize açığım. Böyle bir konuşma yapayım dedim. Bu arada gün batımına bakar mısınız? Şaka mı? Arkadaşlar, haydi çikolataya geldik. Haydi çikolata. <laughs> Reklam yapıyorum bak. Ama şöyle bir şey var. Burası da Arap kardeşlerimizin mekanıymış. Önceki gittiğimiz mekan da öyle. Yani komple Little Suriye olmaya yoluna yok kanka. Böyle ufak bir çikolata şelalesi var. Şurada da not yazmışlar. Biz de yazacağız. Bu arada çalışanlar aşırı kibar. Aşırı.
Nasıl Waffle, waffle, iki L, L.
Kafanıza göre bir şey.
V, A, F, F, E. Waffle, yok ne de var. V, A, F, F, R.
Waffle nasıl yazılır onu tartışıyorlar.
H. Waffle.
Şaka mı?
Bu ters falan bu ya.
Göster bakalım. Waffle şaka mı? Waffle'ın güzelliği şaka mı?
Waffle'ın güzelliği şaka mı? Bilemek e, şey koysan tarih. Ha tarih. Buna kaç?
yirmi beş Ocak. Yarın anamın doğum günü de oradan biliyorum.
yirmi beş sıfır bir iki bin yirmi dört.
Okey.
Şeyimiz o. Pembe yok mu ya?
Asalım.
Pembe yok.
Hayatım kırmızı var en yakın. Elif başardı.
Bu taraf gözükmemesi lazım. Bir kere.
Ha, ay.
<laughs> Utandım ama. Zeyno.
Kapat.
Bakın Allah.
Mükemmel.
Allah. Bunun adı Haydi'ymiş arkadaşlar. Bir de bundan aldık. Elif dur yeme, videoda ye. Şimdi tadını yapıyorum. Manyak güzel. Elif çekelim şimdi de. Oy.
Nasıl canım?
Mükemmel.
Bir de Oreo'luyu alalım. <laughs> Çikolatanın akışı şaka mı?
Şaka mı? Çok güzel ya.
Şaka mı?
Çikolatası da Oreo'lu.
Ee, dondurması.
Dondurma. Dondurma.
Ha. Tamam. Şu çikolatanın donma olayına bittim bak. Bak. Hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar ben tek başıma şu ikisini yedim ve şu üçünü. Elif'le Zeynep de bunu bitirmeye çalıştılar. Of, fena yedik. Şimdi gidelim. Şuna baksana. Manyak olursun bak şuna. Bak bak bak. Oy. Bay bay. <laughs>